Herkese kocaman bir merhaba. Bugün size, bugün bu arada anneler günü. Şimdiden bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Yani bunu siz izlediğinizde sanırım bir gün geçmiş olur diye düşünüyorum. Bütün annelerin anneler gününü buradan kutluyorum öncelikle. Ben dedim ki bugün anneme hani bir hediye alamadım. Dedim ki ben de ne yapayım, ona bir güzel bir pasta yapayım. Annem tatlıları sever çünkü. Farklı bir pasta yapacağız bugün sizinle. Ee, şöyle ki Yiyelim Güzelleşelim'den <laughs> bir tane pasta buldum. Şöyle gösterebilirsem şu şekilde. Ve ben yani beze tarzı pastaları çok severim. Bu da bezeli bir pasta. Beze içinde kreması falan var. Dedim ki hem videoyu çekeyim hem de bir video çekmiş olurum diye düşündüm. Uzun zamandır yokum çünkü. Bu şekilde dışarıdan sesler gelebilir. Ben şuraya mı kapasam, buraya mı kapasam? Şunu kapasam ne olur? Işık gidebilir. Evet. Ya olsun, bence kalsın. Bir şey olmaz. Yani çocuklar e, site olduğu için şu an şeyde oynuyorlar, parkta oynuyorlar. O yüzden biraz ses geliyor. Her neyse. Çocukların sesinden bir şey olmaz. Başlayalım. Şimdi e, ilk baş e, ben malzemeleri aşağı yazmış olacağım zaten. E, ama ben yine bir geçeyim. Ben ilk baş e, dış kısmıyla başlayacağım. Kremasını yapmayacağım yani. Onun için de bir su bardağı pudra şekerine, dört yumurta beyazına, bir tatlı kaşığı sirke, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı nişasta ve üç yemek kaşığı toz şekerine ihtiyacımız var. Bu arada ben pudra şekerini bir su bardağı olarak ölçmedim. Ben su bardağı. Bunları böyle elekten geçmek gerekiyor. Bunu da şuraya koyayım. Hepsini anlata anlata gideceğim zaten. Hiç sorun yok. Şimdi ilk başta e, oda sıcaklığına tuttuğunuz dört yumurta beyazı sarısı ve hiçbir şekilde karışmaması gerekiyormuş. Ki bilin bakalım ben ne yaptım? Karıştırdım. Dur biraz daha sizi geri almak istiyorum. Ki ben daha rahat edebileyim. Hı, tamam. Ee, şimdi başlayacağım. Sizin böyle çok fazla görmenizi sağlayacak bir şey de yapabilirim. Şimdi bu şekilde nasıl duracak bilmiyorum ama tutacağız ya. Durabilir bence. İnanıyorum. Çok durdu gerçekten. Şimdi dört e, tane yumurta sarımı koydum. E, sarısı değil, beyazını <laughs> koydum. Çok heyecanlandım. Beyazını koydum ve böyle bir tutam da tuz atacağım. Tuz da getirmiş, onu almaya gidiyorum. Tuz de diyor. Ben de böyle bir çimdik atacağım. Yani şöyle mesela bu tuzluk ve şu şekilde. Bir tutam yani şöyle. Bir, iki, üç. Tamam. Çok gelmedi zaten. Delikler kapandı. Hmm, şimdi bunu tamam koydum. üç dört dakika çırpıyoruz. Kar gibi beyaz olacak. Hadi bakalım.
Hazır. Mikserli işimiz bitti. Şimdi şunları iki kaşık pudra şekeri elekten geçirerek ilave ediniz. Aa, ben buna daha devam ediyormuşum. Bunu şey yapıyoruz. Geçiyoruz şu an. Es geçiyoruz. Çok özür dilerim. Gidip onları da almam gerekiyor. Şimdi olaya devam ediyoruz. Kar gibi olduktan sonra şu şekilde oldu. Gerçekten de kar gibi oldu. Çok hoş. Ee, iki yemek kaşığı pudra şekeri. Bunu ama ben hmm, bir su bardağı pudra şekeri dediği için ben onun içinden alacağım. Şu bir her şey de o kadar yarım yamalak <laughs> olmuş ki. Heyecanlandım galiba. Başı buraya alalım ki pudra şekerinin kokusunu çok severim. Hı, tamam. Koydum. Batırdım buraları. Evet. Bu kenarda kalsın. Bizim buna biraz da ihtiyacımız var sanırım. Şimdi e, iki yemek kaşığı pudra şekerini elekten geçirerek koymamızı istiyorlar. O yüzden bu şeker kalsın. Bunu illa kullanacağız zaten. Şöyle düşünelim. Şunu şuraya ilk baş bir koyuyorum. Ve iki yemek kaşığı pudra şekeri alıp koyuyorum. İki yemek kaşığı koydum. Elekten geçiyorum üstüne. Şekerleri kaldı. Şu şekilde bu kenara koydum. İki yemek kaşığı pudra şekerini elekten geçerek ilave üç dört dakika yine aynı şekilde devam ediyoruz karıştırmaya.
Zaten. Şimdi aynı şekilde e, bu sefer tamam işte yine iki yemek kaşığı pudra şekerini koyup elekten geçiriyorsunuz. Yine aynı şekilde bu şekilde alalım şuradan. Bir ve iki. Yine elekten geçiriyoruz. Tamam. Bunu da yaptıktan sonra yine aynı şekilde üç dört dakika çırpıyoruz. Devam. Bunu da yaptıktan sonra şimdi de üç yemek kaşığı şekerimizi koyuyoruz. Burada zaten üç yemek kaşığı var. Şu şekilde koydum. Bunu da aynı şekilde üç dört dakika çırpıyoruz. Değil mi? üç dakika oldu işte. Bu da yeterli bir süre. Bakın bu şekilde akmıyor. <laughs> Akmaması gerekiyormuş. Akmıyor benim şu an. Ne? Köpük bayağı güzel oldu ha. Bir tatlı kaşığı nişastayı koyuyoruz. Böyle. Yedireyim. Bir tatlı kaşığı nişastayı koydum. Tamam mı? Vanilin koyuyoruz. Vanilini koymuştum. Bence bana burada kızmamalısınız. Deneme yanılma yöntemi bunlar. <laughs> Ben bunu keserim zaten. Yapamadığımı niye koyayım? Rezillik. Şu şekilde koydum. Bir paket, bir paket vanilin. <laughs> Sonra sirke koyuyorsunuz. Bu bir yemek kaşığı sirke. Bir yemek kaşığı sirkemizi koyduk.
Arta kalan e, toz şekeri diyor. Yani bir su bardağınızdan arta kalan toz şekeri kullanıyorsunuz. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Orada böyle bir büyük ihtimalle böyle bir koca şey kaşık, böyle bir dolu kaşık kadar kalıyor. Onu koyuyorsunuz. Çok zorlu bir işmiş. Yani yine biz içindeki şekeri istemiyoruz bunun. Amaçlar o yönde. Şimdi bunu hep aynı yönde karıştırıyorsunuz. Dakikası var mı onu söyleyeyim. Alttan üste doğru böyle karıştırıyorsunuz. Böyle bu şekilde söndürmemek için. Şu şekilde yapıyorsunuz. Umarım sönmez. Bu da iki beze halinde yapıp şeye koymuş bu arada. Benim çamaşırım. İki beze halinde koyacaksınız bunu. Bunun dediği gibi. Bir karışma saati yok bunun bu arada. Şu şekilde karıştırıyorsunuz. Ve kremam bir kez daha döndürdüm. Ve kremam hazır. Böyle bir krema elde ediyoruz. Şimdi bunu önceden söyleyeyim. yüz elli derecede fırınızı ısıtmanız gerekiyor. Ben şimdi onu açacağım. Sonra da yağlı kağıdın üstüne iki bez olarak yapacağım. Onu da size göstereceğim. Şimdi buradaki kaplarımın hepsini topluyorum. Birazdan geliyorum. Yine ben geldim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben fotoğrafını göstereceğim, böyle ilerletmişim kendime. İki tane şu şekilde üst üste görüyorsunuz ki. Ee, onun gibi böyle ben de yapmak istediğim için e, iki tane böyle beze haline yapacağım. Zaten bunun şimdi tepsimi göstereceğim size. İki tane beze yer bırakacak gibi yerim var zaten. Şimdi onu spatula ile yardımıyla koyacağım. Aslında bir tane büyük mü yapsam anne?
Sen bilirsin, öyle yap.
Ama iki tane üst üste mi olsun? Bir tane üst üste olunca daha kocaman güzel olur.
Sen bilirsin, nasıl istiyorsun öyle yap.
Şimdi bunu koyuyorum.
Ama bunu böyle bir kö- bu köşeye koy, bunu da böyle bir köşeye koy. Böyle yap. Öyle anca olur.
Buraya koyayım o zaman.
Hı hı.
Buna bu kadar yeter.
Benim sevdiğim bezeler gibi kokuyor. Bayılıyorum o kokuya. Gerçekten bayılıyorum. Bu da biraz çok oldu gibi. Şimdi bunu böyle düzeltiyorsunuz birazcık. Orta bu şekilde bunların ortalarına çıkıyorsunuz. Belki bu alt taban olup bu üst taban olur. Üst tabanı daha böyle nazik koyarız diye düşünüyorum. İşim bitti. Bu da görüyorsunuz. İki tane böyle beze haline getiriyoruz. Büyük bezelerimiz oluyor. Şurada peçetem var. Şunu bir sileyim. Tamam. Bu şekilde. Bunları şimdi fırına vereceğim. İlk başta şunu açıklayayım. Şöyle bir şey söyleyeyim. İlk başta yüz elli derece fırını siz bunu böyle hazırlarken açın. Yani benim gibi bu tepsiye gelene kadar açın. yüz elli derece fırın birazcık ısınsın. Daha sonra bezeleri koyduktan sonra bu arada da bezeleri en altın bir üstüne koyacaksınız fırında. En alt katmanın bir üstüne koyacaksınız. yüz yirmi dereceye açıyorsunuz ve bir buçuk saat boyunca pişmeye bırakıyorsunuz. Daha sonra da e, piştikten sonra bir buçuk saat sonra tamamen fırını kapatıyorsunuz. Ama asla kapağını açmıyorsunuz. Bakmaya dahi açmayacakmışsınız. Açmıyorsunuz. O şekilde bir buçuk saatten fırında dinleniyor. Demek ki köpük halini kaybetmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu şekilde şimdi gelin hadi fırına koyalım. Şimdi beraber fırına götürelim. Bence inanılmaz. Bir de böyle güzel bir köpük kokusu da var. Şimdi bunu koymam için annem yüz elli derece fırını açmıştı zaten. Bakalım ısınmış mı? Evet, ısınmış bile gerçekten. Şimdi ben bunu nereye koysam ki beni görebilin. Şurası güzel bir mekan oldu. Bu şekilde. Şimdi bunu en altın bir üst kısmına koyuyorum. Bu şekilde bıraktım ve artık burası yüz on, yüz yirmi dereceye bırakıyorum. Bu şekilde. Şimdi onun olmasını beklerken biz kremamızı yapacağız. Ben kremayı da yapıp hani onu kenara koymak istiyorum. Buzdolabına, buzdolabında birazcık dinlensin istiyorum.
Beğendin mi pastanı?
E daha bir şey görmedim ne?
Ya <laughs> ne kadar kötüsün ya.
Bir, bir yiyeyim bakayım, bir tadına bakayım.
Ama hayır, şimdi ben sana gösterdim. Adam öyle yapmış. Şimdi şöyle bir şey de var. Onun süslediği meyvelerle benim süslediğim meyveler bir olmayabilir. Yani o demiş ki siz istediğiniz gibi meyveleri koyabilirsiniz. E ben de o yüzden yani Allah ne verdiyse. <laughs> Şimdi başlıyoruz. E, şu şekilde yapacağız. E, bütün krema malzemeleri şunlar. E, bir paket krema. Şöyle ben göstereyim. Bir paket krema. Ben Hardust markasından aldım. Fark etmez ne alırsanız. Ee, bir paket labne peyniri. Ben dört yüz gramlık almışım ama o iki yüz e, gramlık istiyor. Ben yarısını kullanacağım. Ee, bir paket krem şanti. Bu arada krem şanti hani önceden çırpıp falan dememiş kendi sütüyle. Ama ben çırpacağım. Ee, o şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bir yemek kaşığı da pudra şekeri istemiş. Ee, pudra şekerini hiçbir şekilde elemeyeceksiniz. Eleme istenmemiş bu sefer. Ben ilk baş e, krem şantiyi sütüyle beraber çırpıyorum. Normal Doktor Oetker'in markasından aldım. Bunu çırpacağım. Bu şekilde bunu alalım. Bakayım. Bu şekilde yapıyoruz şimdi. Bir su bardağı sütle beraber karıştıracağım. Umarım faka basmayız. Şimdi çırpalım. Ay ben biraz oturayım ya. Çok yoruldum. Çok zormuş bu iş. Bir krem şantim oldu. Şuraya bir şöyle bir koydum onu. Şurada bir tane <laughs> olmayacak çünkü ben göremiyorum. Ona takılıyor gözüm. Şimdi bir, hepsini koyacağım malzemelerin. Bir paket krema koyacağız. Umarım bunları becerebilirim ya. Ne kadar zor işmiş ya. Allah pastacılara kolaylık versin. Hı. Krema böyle çok akan da bir şey değilmiş. Ben sıvı krema sandım da bunun kreması bayağı şeymiş anne.
Bunun içini ben şimdi karıştıracağım ama ilk baş şu pudra şekerini koyayım. Bizden ne kadar istiyordu? Bir yemek kaşığı pudra şekeri istiyordu. Ben onu koyuyorum. Hemen şöyle. Şimdi artık alabilirim. İçinde birazcık kaldı da. Zaten ile batıracağız. Ay nasıl güzel kokuyor bu. Koydum bunu da. Şimdi de şey koyacağım. İçine batmasana çocuğum. Açmıştım bunu zaten. Şöyle silsem. Olur bence. Tamam. Şimdi de şu şekilde yarıya bölelim. Ben bunu şu şekilde koyayım. Çok böyle o aşırı labneli olsun da istemiyorum. Yani labne yiyen bir insan değilim. Yeter herhal. Tamam. Bunu da iyice tamam aldık. Çırpmaya devam ediyoruz. Bütün malzemeler karıştırıldı. Bütün malzemeler karıştığından emin olana kadar çırpın, çırpın, çırpın. Ben o şekilde yapıyorum. Çok yoruldu kolum. Krema da hazır arkadaşlar. Şöyle of, kaygan kremaları çok severim. Böyle şeyin neyin içindeki gibi denir ona. Yani böyle çok pasta kremalı pastalar olur ya, onun içindeki krema gibi oldu ve <laughs> dayanamayacağım. Şimdi ben bunun üstüne streç filme kaplayıp e, dolaba koyuyorum. Bu da yani pastamız çıkana kadar dolapta dursun, dinlensin. Sonra karıştırıp güzelce süreriz. Meyvelerim zaten e, kesmek istemem. İster miyim? Kessem mi acaba? Ama sulanmaz mı ki? Ben onu bir anneme sorayım. Bu şekilde hazır.